Pandemi sürecinde birçok işletme, dükkan, sosyal tesis kapalı. Ve bizler de bu süreci fırsat bilerek sosyal tesislerimizde esaslı bakım, tamirat, boya işlerini gerçekleştiriyoruz. Şu anda Sümbüllü Bahçe Konağı'da bu şekilde bir tesisimiz. iki bin onda burasının açılışı gerçekleşmişti. on yıl, on bir yıl oluyor. Dolayısıyla bir bakım söz konusu oldu ve bizler de bu çerçevede kapalı olduğu bir zaman dilimi içerisinde bu bakımı gerçekleştiriyoruz. İnşallah diliyoruz ki Ramazan ve bayramla birlikte bu pandemiden insanlık kurtulmuş olur. Normal hayatımıza geçmiş oluruz.